Denizaltından gelen sesler, içerideki askerlerin kurtarılma ümidiyle metal yüzeylere vurma sesleri bir süre devam etse de zamanla kesildi. İşte bu çaresiz ifade bu facianın sessiz feryadıdır adeta. Dumlupınar Faciası, Türk denizcilik tarihinin kanayan yaralarından biridir. 4 Nisan 1953 gecesi Dumlupınar denizaltısı, NATO'nun Blue Sea tatbikatından dönüş yolundaydı. Çanakkale Boğazı'nın sarp ve dar sularında seyir halindeyken aniden bir İsveç şilebiyle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle denizaltı hızla su almaya başladı ve kısa sürede battı. Denizaltının mürettebatından sadece 5 kişi kurtulabildi. Diğer 81 denizci denizaltının içinde mahsur kaldı. Facianın en acı yanı ise batık denizaltıdan gelen son telsiz mesaj oldu. Vatan sağolsun. Kaza sonrası başlatılan kurtarma operasyonları o dönemin teknik imkansızlıkları nedeniyle yetersiz kaldı. Çünkü denizaltının batık olduğu derinlik dalgıçların ulaşmasını zorlaştırıyordu. Ayrıca maddi yetersizlikler ve yeterli kabiliyette kurtarma ekiplerinin olmaması facianın boyutunu artırdı. Dumlupınar faciasından sonra her yıl 4 Nisan Deniz Şehitlerini Anma Günü olarak kabul edildi. Çanakkale'de ve Türkiye'nin çeşitli liman kentlerinde törenler düzenlenerek şehit denizciler saygıyla anılır. Özellikle Çanakkale'de denize çelenk bırakılır, şehitler için dualar okunur. Dumlupınar Faciası, Türk Deniz Kuvvetleri'nde emniyet tedbirlerinin artırılması ve denizaltı kurtarma sistemlerinin modernleştirilmesi konusunda önemli dersler bıraktı. Aynı zamanda denizcilerin vatan sevgisi ve görev aşkının simgesi haline geldi. Bugün vatan sağolsun diyerek son nefeslerini veren o 81 kahraman denizci, Türk milletinin kalbinde yaşıyor. Çünkü onların hatırası denizlerimizde görev yapan her askere ilham olmaya devam ediyor. Ruhları şad olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu olayın daha fazla kişi tarafından bilinmesi için lütfen paylaşır mısınız?